Burada Power LED yazıyor. Bak, birincisi Power LED. Power LED alıyorsun. Böyle takalım. Ta çıktı, takıldı. Bak, çeviriyorsun, en alta bakıyorsun. Dur biraz şey etsen kanka. Biraz alttan tut. Bak, P P W yazılı oraya. Bu power LED şey. Bunu da yanına takıyorsunuz bakın. Bak, bu anakart Gigabyte'ın A350 S2H. Ve topladığını şunu şöyle koyuyorsun. Şunu da şöyle takıyorsun. Hoppala. Şimdi bak, burada ne yazılı? Bak, Power H S S H. Bunu da tam yanına takıyorsun, hiç uğraşmıyorsun. Bu kesin böyle çalışır inşallah. Şimdi gelin, burada ne yazılı bakalım. Burada ne yazılı? Burada HDD LED yazılı. Eğiyoruz, bakıyoruz altta ne yazılı. Altta HD LED yazılı. Bakıyoruz. Dur. Böyle. Bunu da böyle takıyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Bu da böyle takılıyor demek ki.